Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. FF Turgay kanalına hoş geldiniz. Gençler, beklediğiniz gün geldi. 4 Şubat bildiğiniz üzere melek pantolonu geldi. Bakalım biz de çevireceğiz. İnşallah çıkar. İnşallah. Yani bende olanlar çıkmaz. Zaten bir kırmızı var. Yeşille mor yok abi. Şöyle 5K 5600 elmasım var arkadaşlar. Arkadaşlar yani inşallah çıkar diyoruz. Şansımızı deniyoruz. İlk çevirmeyi 30'la çevireceğim. Bakalım videoyu hiç aksatmadan sonuna kadar izleyelim. Hep beraber bakalım çıktı mı çıkmadı mı? Çıktı mı çıkmadı mı hep beraber görelim arkadaşlar. İyi seyirler. İlk çevirmeye 30'la başlıyorum bakalım. Evet. İlk çevirme bu şekilde bakalım. Beşli çeviriyorum. Beşli çevirdik. Beşli çevirmedi de bir şey çıkmadı. Tekrar çeviriyorum beşli. Umarım çıkar arkadaşlar. Şans dileyin. Yani bu şekilde çıkmayacak gibi görünüyor ama inşallah çıkar arkadaşlar. Vallahi biraz böyle sıkıntı gibi, çıkmayacak gibi görünüyor ama. Bir tane 30'lu basmak istiyorum. Ha, 30'luda da tekli çıkmasına kadar saçma ya. Neyse bir daha çeviriyorum. 30'lu ikili çıktı. Evet gençler. Daha hiçbir şey çıkmadı. Bakalım devam edeceğiz. En azından bir tane çıksa diğerini de şeyden alırız. Jetonla falan alırız da bakalım. Umarım çıkacak inşallah. Çıkmazsa valla her şeyi bırakıp giderim herhalde. <laughs> Neyse devam ediyoruz gençler. Şöyle totem yapmak istiyorum. Şöyle. Evet, şu anda 1000 elmas gitti. Halen bir şey çıkmadı. Bakalım. Halen bir şey göremedik arkadaşlar. Hadi ama. Hızlı hızlı çeviriyorum. Çıkar inşallah da çıkacak gibi görünmüyor arkadaşlar. Vallahi çıkacak gibi hiç görünmüyor.
Sanki kırmızı mı çıktı? Ha yok. Kırmızıya böyle basıyor görünüyor ama. Vallahi şu anda 1500 falan gitti. Halen bir şey göremedik. Çıkacak gibi de görünmüyor. Vallahi bu ne abi? Sıkıntı gibi. Şöyle biraz totem yapmak istiyorum. Şunlardan biraz çevireyim. Şöyle bir onlu çevirelim. Bir daha çevireyim. Biraz böyle can sıkıyor. Vallahi şöyle elmas harcamada böyle can sıkıyor ya bazen. Beni var ya adamı sinir ediyor. Baksana. Şu anda hiç bir gelişme bile yok. Neredeyse 2500 gitti diyelim. Ama yok. Ama yeter. Çık artık. Şöyle bir 30'u çevirmek istiyorum. Gene çeviriyorum 30'da. Yani arkadaşlar çok sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Yani çıkmıyor gibi. Baksanıza arkadaşlar şaka gibi. Yani bir tane çıkmaz mı ya? Bir tane çıksa en azından diğerini de şeyle alırız. Jetonla falan da yok. Gerçekten yok yani. Şaka gibi. Elmaslar bitecek, çıkmaz yani, öyle yani. Çok kötü ilerliyoruz. Allah çarpsın çok kötü ilerliyoruz. Garena yapma Garena. Bu nedir Garena? Yani gerçekten şöyle bir lobi dönmek istiyorum. Gerçekten sıkıntı yani. Şöyle çevirmeye devam ediyorum. 2K kaldı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Allah çarpsın çıkacağı yok gibi. Yani arkadaşlar şu an alabiliyorum. Şu an alabiliyorum ama yani yeşili de çıkarsam iyi olacak da. Yani 1600'e de çıkmaz gibi görünüyor. Çevirmeye devam ediyorum.
Gerçekten çıkmayacak gibi görünüyor. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. 500 bırakacağım. Onu da boya pas alacağım. Yani baksanıza yok. Çıkacağı yok arkadaşlar. Yani gerçekten rezillik. 5K harcadım. 5K'ya da bir tane vermez misin ya? Allah'tan jetonla alınıyor arkadaşlar. Oo. Alınmasa biz bu şekilde, bak kırmızı çıktı sanki. Evet, kırmızı çıktı. Oo, mor çıktı. Bir an Allah çarpsın kırmızı çıktı sandım. <laughs> Gerçekten. Bir dakika. Ben böyle şans görmedim. Bu ne? İki tane çıktı, şaka gibi. Ve bu bayan mı? Evet, bayanmış. Arkadaşlar yani <laughs> ben şu an şok abi, şok. Gerçekten ben şu anda şok. Ben şunu da alayım. Dur ya da şöyle yapayım. Şu yeşili de alalım abi. Mis. Mis. Hatta bir dakika. 400. Bir tane daha alabiliriz. Onu da ne alalım? Bunu alalım bence, değil mi? Ya da bunu şimdilik bırakıyorum arkadaşlar. Bunu sizlere bırakacağım. Yeşil mi mor mu? Bayan yeşil mi mor mu? Bunu sizlere bırakacağım. Yorum kısmında belirtelim, ona göre alayım arkadaşlar. Şimdilik bunu bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar aldıysak gidelim boya pası da basalım. Boya pası almamıştık, bir basalım ona da. Abi ben şu anda şok ya. Ben böyle bir şey görmedim. İki tane birden çıkardım ya. Gerçekten <laughs> ben şok. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. <laughs> Hem yeşili aldık hem moru aldık. Üstelik bir tane daha alabiliyorum. Onu da sizlere bırakacağım arkadaşlar. Yorum kısmında belirtirseniz hangisini alayım kız olarak, tabii ben genellikle erkek kullandığım için kız olarak mor mu yeşil mi alayım? Tercihiniz ne arkadaşlar? Ona göre ben de yorum kısmında bakacağım, göreceğim. Siz söyleyin, ben de ona göre alayım. Bu ne ya? Bu niye çıkmadı da?
Bunda çıkacağı yok gibi ha. Direkt alsam belki çıkardı da. Bu ne şimdi, niye çıkaramadım ben? Ben direkt alsaydım daha karlı değil miydi? Yani direkt gidip açsaydım daha karlıydım. 500 gitti, daha çıkacak. Şaka gibi arkadaşlar ya. Şöyle 115'e alabiliyorum zaten. Fazla çevirmeyeceğim. Şöyle 115'e alıyorum. Evet arkadaşlar. Aldım onda. Hayırlı olsun. Boya pası da açtık. Evet. Arkadaşlar şu an sizlere şunu demek istiyorum bir de. Bu arada bu hesabım satılıktır. Bilginize hem hesap satılış için hem de bir video elmas harcama videosu olsun diye çektim şöyle sizlere. Gördüğünüz gibi iki tane melek pantolonu da çıkardım. Yeşille mor da artık bizde var. Onun haricinde şöyle hesabı göstermek istiyorum sizlere. Öncelikle gençler seviyesi 80 seviye. 57.000 like'ı var. Bayağı eski bir hesap. Şöyle boya paslardan anlarsanız kaçıncı sezondan açık olduğunu. Evet, bu kaçıncı Cowboy rozetinden beri açık arkadaşlar. Yani Cowboy, aynen Cowboy rozetinden beri açık. Onun haricinde arkadaşlar şöyle kıyafetlerden geçiyorum. Hızlı hızlı geçeceğim. Uzun sürmesin. Şöyle kostümleri gösteriyorum öncelikle. Evet gençler, <clears throat> hızlı hızlı geçmek istiyorum şöyle. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum sizlere. 430 tane kostüm var zaten. Şöyle şu şekilde siz artık bakın ona göre. Ona göre yazarsınız bana arkadaşlar. Onun haricinde şöyle kıyafetlerden kanunsuzlar yeşilden sarı, kırmızı falan şu şekilde. 443 tane şöyle şapka var arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyorum. Ben gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. İki tane melek pantolon çıkması. Yani şu anda 200'de kaldı bu arada. 200'de de dediğim gibi kızlardan hangisini alayım siz söyleyin. Şöyle maskeye geçiyorum. Maskede de 319 tane maskemiz var. Hızlı geçiyorum tabii arkadaşlar.
Evet gençler, bu şekilde gördüğünüz gibi şöyle yüz maskesine şeye geçiyoruz. Yüz boyasına. Şöyle hızlı geçtim. 797 tane de neredeyse 800 tane de kıyafet var arkadaşlar. Mavi mavi var, sarı var, vücutlar falan arkadaşlar. Şöyle bu 7 artı 3 oluyor herhalde. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ha, indirmemişim. Siz şöyle bakın arkadaşlar. Hızlı geçiyorum. Siz de bakarsınız arkadaşlar. Video uzun sürmesin diye. Evet gençler, ciddi olan bana yazabilir özelden. Yani Instagram ff.turgay44, oradan yazabilirsiniz eğer ki almak isterseniz hesabı. Şöyle hızlı geçiyorum arkadaşlar. Evet, hızlı geçtiğime rağmen gördüğünüz gibi yani in in bitmiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi in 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 bitmiyor. Yani bunlar da boş artık. Bunları da göstermeye gerek yok. Arkadaşlar meleklerden yeşil zaten yoktu. Yeni çıkardım. Mor da yoktu. Yeni çıkardım. Onun haricinde puma var. Puma gördüğünüz gibi. Onun haricinde kırmızı, beyaz, mavi var arkadaşlar. Yani neredeyse hepsi var. Sadece sarı yok. Sarı melek pantolonu yok. O da yani onu da geldiği zaman alırsınız. Onun haricinde arkadaşlar ayakkabı şöyle dur, şöyle göstereyim hepsini. Zaten bir melek pantolonlar göstermeme yeter. Onun haricinde 555 tane pantolon var. Onları göstermeme gerek yok. Şöyle gençler ayakkabılardan zaten mavi ayakkabı var. Onun haricinde beyaz ayakkabılar şöyle hızlı hızlı geçiyorum onları da. Evet gençler, hesap güzel. Almak isteyen bana özelden ulaşabilir. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Video hızlı fazla sürmesin diyorum. Şöyle gerisini de artık göstermeme gerek yok. Şöyle arkadaşlar ifadelerden 122 tane ifade var arkadaşlar. Onun haricinde şöyle giriş animasyonları, şöyle 3 tane giriş animasyonu var. Onun haricinde şu şekilde Evet gençler, şöyle gösteriyorum sizlere. Pozlardan arkadaşlar şöyle kit basma özelliği, şöyle camdan atlama özelliği falan. Bunları zaten biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar şöyle geçiyorum. Bunlar zaten gösterim. Neyse bunları boşver. Şöyle çantalar falan var. 198 tane şöyle paraşüt 4, KK 182 şöyle arkadaşlar. Araçlar 25 tane. Onun haricinde 30 motor var arkadaşlar. 4 çeker canavar arkadaşlar. Şöyle şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Siz de bakın arkadaşlar. Ona göre şöyle profiller falan. Zaten bunları önemseyeceğinizi sanmıyorum. Önemsemez bunlar bence. Önemseyecek bir şey değil bunlar. Gençler hemen silaha geçmek istiyorum sizlere. Şöyle hızlı bir şekilde silahlara geçiyorum. Evet, silahlar bu şekilde hızlı hızlı geçmek istiyorum. Şöyle dur. Şöyle arkadaşlar. Evet. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Uzun sürmesin diye. Onun haricinde şöyle. Evet şöyle arkadaşlar. Geçe hızlı hızlı geçmek istiyorum. Siz de artık şöyle bakarsınız. Şöyle. Evet şöyle hızlı hızlı gösteriyorum sizlere. Siz de bakarsınız arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum sizlere. Yani eksik silah yok arkadaşlar. Eksik silah yok çok şükür. Şöyle. Evet gençler bu şekilde Evo'ları da göstereyim sizlere. Hemen Evo'ları göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar mevcut olanları göstereceğim sadece. P94 seviye, Ağaç Kakan 4 seviye, Groza 5 seviye, M1014 5 seviye, Thompson 4 seviye, M4A1 5 seviye arkadaşlar. M1887 arkadaşlar 5 seviye, MP5 5 seviye, FAMAS 7 seviye, UMP 5 seviye, XM8 5 seviye, M1014 7 seviye, MP40 7 seviye, Scar 6 seviye, AK47 7 seviye arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar silahlarımız da bu böyle evolarımız.
Onun haricinde göstermediğim bir şey var mı? Şöyle yok gibi arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bu arada arkadaşlar çekilişimiz vardı. Sol köşede veya sağ köşede göstereceğim sizlere. Çekilişe katılmak isteyen Instagram'dan gidip açıklamaları, şartları yapıp da katılabilir. 20 Şubat'tı arkadaşlar. 20 Şubat'ta sona erecekti. Ama melek pantolonu geldi diye şöyle gösteriyorum. Melek pantolonu geldi diye 15 gün sürüyor zaten. Yaralanın diye arkadaşlar, sizler için siz alın diye, arkadaşlar, 20 Şubat değil de 15 Şubat'a indiriyorum arkadaşlar. 15 Şubat'ta kazananların ismini sistem seçip belirleyecek. Arkadaşlar onun haricinde dediğim gibi en çok yorum atan, yani en çok etiket atan, şartları tam yapan sistem seçecek. Ben değil çünkü sistem seçecek. Şartları tam yapan bizden ödülleri kazanacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.